Kars'tan çıktık. Başgediklere doğru yola koyulduk. Şoförümüz Erhan, Eren Ekinci.
Eren. Eren.
Profilden aynı İbrahim'e benziyorsun. Şimdi Eren'e soracağım. Burası neresi, şurası neresi, hepsini söyleyecek.
Vallahi mevki olarak söyleyeyim abi.
Şu an hangi mevkideyiz?
Şu an Kurudere'ye yaklaşıyoruz. Kurudere olarak yok.
Kurudere köyü mü? Ha.
Mevkinin ismi öyle.
Ha.
Orada bir rampa var, oraya Kurudere diyorlar.
Evet.
Oraya yaklaşmak üzereyiz.
Burada tabii kar parlıyor.
Güneş vurunca parlıyor.
He?
Güneş vuruyor ya.
Evet. İstanbul'da parlamıyor tabii şey. Tabii, tabii hava, hava kirli olduğu için.